Bir F doksan programında daha beraberiz. Çok özel bir şehirde, Bursa'dayız. Buraya geliş sebebimiz de çok değerli. Beşiktaş, Bursa Beşiktaş Kongre Üyeleri Derneği'nin davetlisi olarak buradayız. Beşiktaş efsanelerini davet ediyorlar. Her ay herhalde Sayın Başkanım.
Evet, evet Sayın Hocam.
Sayın Başkanımız Serkan Kılık'la birlikteyiz bu arada. Çok teşekkür ederiz bizi buraya davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de şöyle bir şey yaptık. Siz bizi davet ettiniz buraya. Biz de sizi programımıza alalım istedik. Onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Kimler geldi başkanım?
Şimdi biz yaklaşık olarak bir buçuk iki yıldır e, ikinci çarşamba, her ayın ikinci çarşambası veya üçüncü çarşambası Efsaneler Gecesi adı altında bir program düzenliyoruz. E, üyelerimiz ve kongre üyelerine. Kimler geldi Feyyaz Hocam? E, kaptanımız, on yıl kaptanlık yapan takımımıza İbrahim Toraman geldi. Ee, onun dışında sizden önce bir buçuk iki ay önce Pascal Nouma ile beraberdik. <laughs> Sonrasında da konuk evet.
Sonra bizimle de beraberdi Pascal.
Ee, sizinle birlikte aynı dönemde yöneticilik yapmış Kadir Kılıç abimiz e, sağ olsun teşrif etti. Geçen yıl Sinan Vardar abi sağ olsun teşrif ettiler. Hep böyle işte Beşiktaş'a hizmet etmiş, emeği geçmiş insanları burada Bursa'da ağırlamaktan sizler gibi biz de çok mutluluk duyuyoruz.
Bunun dışında başkanım e, tabii ki mutlaka faaliyetleriniz var.
Evet.
Beşiktaş için yapmak istediğiniz, yaptıklarınız, yapmak e, hedefin olan önünüzde amacınız. E, neler yapar dernekler? E, Beşiktaş'ın derneklerinin kuruluş amacı nedir?
Valla şimdi Feyyaz Hocam onu şöyle nitelendirebiliriz. Ben derneklerin, Beşiktaş biliyorsunuz bir semt, bir İstanbul Beşiktaş ilçesinin, İstanbul'un bir takımı. Fakat Beşiktaş armasının, Beşiktaş bayrağının işte Bursa'dan tutun Washington'a kadar dalgalanması gerektiğini düşünüyorum. Ve o şehirdeki derneklerin aslında Beşiktaş'ın bir nevi kalesi olduğunu düşünüyorum. Yani bu bayrağın burada dalgalanması demek, oradaki Beşiktaşlıların birlikte olması, birlikte vakit geçirmesi ve güzel sosyal sorumluluk projelerinden tutun, Beşiktaş'a, Beşiktaş'la ilgili ne yapabiliriz'i hep beraber aslında bunu yapması gerektiğini düşünüyorum.
Kulüple ilişkilerimiz nasıl başkanım? Yani e, sadece sizin nezdinizde değil, bütün derneklerin kulüple olan... E,
Vallahi şimdi hocam orada şöyle bir durum var. Yaklaşık iki yüz küsür Beşiktaş Derneği var bildiğim kadarıyla. Yani son dönemlerde Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durum hepimizin malumu, bizleri üzen durum.
Çok sık e, sirkülasyon olduğu için tam böyle sağlıklı bir yapı oluşturamadık gibi sanki derneklerle de ilgili böyle bir e, sorun yaşamıyor değiliz, yaşıyoruz açıkçası. Yönetimlerin çok sık değişmesi, derneklerden sorumlu kişilerin çok sık değişmesi.
Başkanım, öncelikle istikrar diyorsunuz tabii.
Evet.
Yani derneklerin Beşiktaş'ımızdan beklediği mesela işte istikrar, daha sonra neler olabilir?
Ya biz şunu, biz şu, tabii tabii biz şunu bekliyoruz hocam.
Ee, bir iletişim ya da ya o tip konularda.
Yani biz e, kuruluş amacımız burada Bursa'da Beşiktaş biliyorsunuz çok büyük köklü bir kulüp. E, amatör şubeleri, handbol takımımız, voleybol, kadın voleybol takımımız, işte basketbol takımımız geçen yıl yirmi yaş basketbol takımımız iki kere geldi. E, buraya geldiğinde biz onları ağırlayıp e, iyi bir e, konaklama sağlamak istiyoruz Bursa'da. E tabii bunun karşılığında bir teşekkür bekliyoruz hocam. Yani bizim Beşiktaş yöneticilerinden, Beşiktaş yönetimlerinden, derneklerden sorumlu kimselerden beklediğimiz şey e, sadece Beşiktaş adına teşekkür. Yani bunu kendimiz, kendi adımıza da yapmıyoruz. Benim burada bulunma sebebim de Bursa'daki Beşiktaşları temsil ediyorum. Yani Serkan Kılık'a değil de Bursa'daki Beşiktaş Kongre Derneği Başkanı'na bir teşekkür e, ve anılmak veya Bursa'ya ziyaret ettiklerinde e, bizleri hal hatır sormaları veya onları ağırlamamız bizim istediğimiz şeyler bunlar aslında.
Beşiktaş'ımızla ilgili plan, proje böyle e, uzun vadede yapılabilecek şeyler üretiyor musunuz başkanım?
E, üretiyoruz.
Yani kulüple birlikte olabilir, ayrı olabilir.
Hocam üretiyoruz tabii. Yani burada derneklerin asıl amacı dediğim gibi o ildeki Beşiktaş'ın e, bir nevi kaleleri, bayrağının dalgalandığı kaleleri olarak görüyoruz. Tabii burada bizim birçok projemiz var. Sosyal sorumluluk projemiz. Örneğin Bursa'da mesela e, öğrenim gören e, üniversite öğrencisi Kardelen kız, kız çocuklarımıza e, burs imkanı sağlıyoruz. Bu yıl beş tane kız öğrenciye, geçen yılda yine derneğimiz olarak üstlenmiştik. beş tane kız çocuğumuza e, burs e, burslarını üstleniyoruz.
Harika.
Onun dışında Bursa'dan maça gitmek isteyen e, kongreleri ve Beşiktaşların transferlerini maç günü kombine bilet sağlıyoruz. Onun dışında sosyal projelerimiz tabii ki mevcut. Örneğin geçen yıl Bursa'daki LÖDER, yine Lösemili Çocuklar Derneği Vakfı'na bir hem bağışımız hem beraber proje geliştirme gibi bir düşüncemiz oldu. Ee, yine e, Öğretmenler Günü'nde, Hayvan Hakları Koruma Günü'nde hayvan barınakları ziyaretlerimiz oldu. İlaç mama yardımlarımız oldu hayvanlar için. Evet. Aslında biz hep şunu söylüyoruz, e, şunu düstur alıyoruz Beşiktaşlı olarak. İyi insan olunmadan iyi Beşiktaşlı olunmaz diyoruz. Burada Beşiktaş armasını Bursa'da e, gençlere, insanlara çok güzel bir şekilde temsil etmek istiyoruz.
Evet, harika başkanım. Yani sayenizde Bursa'daki her sosyal faaliyette Beşiktaş'ımızın adı geçiyor sizin nezdinizde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel, gerçekten takdir edilmesi gereken bir durum. Ee, onun dışında e, Yakın planda yeni bir projeniz var mı? İşte kulüple birlikte bir şeyler yapılabilir mi?
Vallahi aslında çok şey yapılabilir Feyyaz Hocam. Şimdi kulüple deyince şu da geliyor aklıma. Mesela Bursa'da e, Kartal Yuvamız var bir tane. E, müteşebbüs kulübümüze ait diye biliyorsunuz. Kartal Yuvaları e, ya kulübe ya müteşebbüslere ait oluyor. Mesela oralara e, alışveriş günleri düzenliyoruz. Kartal Yuvası e, mağazamızın sorumlusuyla da devamlı ortak çalışıyoruz. Çok şey yapılabilir. Bu anlamda da yapılabilir. Kongre evleri de yapılabilir hocam. Aslında e, biz bunları böyle bu tarz projelerimiz var. Örneğin Kartal Yuvalarında kongre üyelerine farklı indirimler uygulanabilir. Veya işte e, ürün geliştirme için buradaki bu kongre üyelerinin içinde çok nitelikli insanlar var. Bunlar kullanılabilir. Aslında o kadar çok proje var ki Beşiktaş çok büyük bir çınar biliyorsunuz. Bu büyük çınarın içinde de milyonlarca e, nitelikli insan var. Kulübün biraz daha bunları e, kullanması gerektiğini düşünüyorum.
Mesela amatör branşlar, altyapılar, genç takımlar, bunlar hep biliyorsunuz kulüplerde yeteri kadar e, maddi manevi destek alamıyorlar e, Sayın Başkan.
Evet.
Ben de Beşiktaş altyapısından yetiştiğim için biliyorum. E, bu konuda dernekler bir şeyler yapabilir mi? Böyle bir sorumluluk alsanız ya da almaya mutlaka niyetiniz vardır da kulübün yaklaşımı var mı bu gibi?
Vallahi hocam çok şey yapılabilir aslında. Bursa'da biliyorsunuz ki bu e, yaklaşık üç milyon bir nüfus var. Ben de daha önce e, profesyonel e, sporculuğum, amatör ve profesyonel futbolculuğum olduğu için e, bu konuda da aslında Bursa'da çok Beşiktaş için olanaklı bir yer. Hem sporcu açısından ama hem amatör branşlar açısından hem futbol altyapıları açısından da Bursa'dan çok bu anlamda kulübümüz faydalanabilir. Yani sadece futbol okulu değil de biraz daha böyle bu profesyonel anlama, taşı, anlama taşıyabiliriz. Bir de şunu da söylemek istiyorum bu arada. Bursa'ya gelen e, bütün bizim Beşiktaş armasıyla takımlarımıza, kadın voleybol takımımıza, işte handbol takımımıza, e, erkek basketbol takımımıza, A takımımıza yirmi yaş geçen yıl iki kere geldi basketbol takımı şampiyon olan e, kadromuz. İkisinde de biz Bursa'da Kongre Üyeleri Derneği olarak kulübümüzle iletişime geçip belli olanaklarımız dahilinde e, sponsorluklar sağladık. E, gerek işte konaklamalarında, e, gerek konaklamaların dışında handbol takımımızın mesela şampiyonluk maçı Bursa'da oldu. Ben bizzat kendim de gittim. Şampiyonluk maçından sonra yemek de verdik handbol takımımıza. E tabii bunlar gururlandırıyor bizi. Yani Bursa'ya gelen Beşiktaş armasına hizmet etmek bizim için çok değerli.
Ya başkanım mesela sesli olarak düşünüyorum. Şimdi Bursa'da, Bursa deyince aklıma mesela kayak geliyor. Mesela Beşiktaş'ın bir kayak takımı var mı?
<laughs> Yok değil mi? Mesela böyle bir şey olmaz mı? Mesela e, Bursa Beşiktaşlı Kongre Üyeleri Derneği Beşiktaş kayak takımını Bursa'da kuracağız diye bir şeyle gitseniz kulübe.
Evet. Evet.
Ee, ya böyle bir şey olabilir mi? Ya da olsa nasıl olur siz?
Valla çok güzel olur hocam. Hatta şöyle bir projemiz vardı. Bunu da hayata geçirebilir miyiz bilmiyorum. Beşiktaş Kongreleri Derneği Çocuk Orkestrası düşünüyorduk biz Bursa'da.
<laughs> Evet, harika.
Yani işte kongre üyelerinden olabilir, Beşiktaş'tan olabilir. Böyle bir orkestra oluşturup işte belli maçlarda stat'tan önce bu çocuklara yer vermemiz. Biz hep aslında kafamızdaki projeler çocuklarla alakalı. Biliyorsunuz ki çocukları kazanabilirsek iyi Beşiktaşlar yarın öbür günün, bugünün çocukları yarın büyükleri olduğu için iyi Beşiktaşlar kazandırabiliriz kulübümüze diye düşünüyorum.
Evet. İşte çocuklardan konu açılmışken başkan hep şöyle söylenir. İşte e, kulüplerin sportif başarısıyla alakalı. Şu anda e, çocukların çoğu e, doğal olarak kim şampiyon oluyorsa e, ona doğru yöneliyorlar. Çünkü tam böyle e, işte takım tutma yaşlarının gelen o çağlar, o zamanlar, işte okullardaki e, şeyler, arkadaşlar arasındaki muhabbetler. Dediğiniz o kadar doğru ki yani küçük çocuklara yönelmek geleceğin Beşiktaşlısı için çok değerli, çok önemli.
Burada iki şey söyleyebilirim hocam.
Okullarla ilgili bir şeyler yapılabilir mi?
Evet evet hocam, burada okullarla ilgili zaten mesela otistik çocuklarla ilgili otistik e, çocukların özel bir rehabilitasyon okuluna ziyarette bulunduk. Geçen yıl, hatta şimdi sizinle konuşurken bile tüylerim diken diken oldu yirmi dört Kasım'da. Beşiktaş atkıları, Beşiktaş formaları hediye ettik oraya. Girdiğimizde Beşiktaş marşı çalıyordu. O kadar <laughs> duygulandık ki arkadaşlarımla ziyaret ettiğimizde e, çok hoşumuza gitti.
Evet.
Tabii kesinlikle böyle olduğunu düşünüyorum. Bir de şurada bir parantez açmak istiyorum hocam. Benim de bir kız, on üç yaşında kızım var. Ya bunu biraz böyle popüler kültürde hep e, yıldız futbolcu futbolcular üzerinden hep çocuklarımızı işte yıldız futbolcular getirirsek Beşiktaş'ta yaparız gibi bir algı var ama ben hep şunu söylüyorum. Biz şanslıydık çocukluğumuzda. Sizin gibi değerler vardı. Sizin gibi başarılı bir jenerasyon vardı. Ama şunları da anlatmak lazım. Beşiktaş kültürünü niye Beşiktaş'ta olunur? Beşiktaş'ta olmanın ayrıcalığı nedir? Yani başarıdan ziyade aslında çocuklarımıza bunları da anlatmamız gerekiyor. Yani burada hep söylüyoruz, siz bu şerefe nail oldunuz, Sayın Süleyman Seba ile çalışmak gibi onun nasıl bir insan olduğunu anlatmak, işte hakkı yetenleri çocuklarımıza da anlatmak bence çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Popüler kültür biraz yıldız futbolcu üzerinden gidiyor bu işler ama ben aslında Beşiktaş değerlerinin de o siyahın, beyazın, işte semtin, Beşiktaş'ta hani e, az önce dedik ya, iyi insan olmadan iyi Beşiktaşlı olunmaz. Hakkıyla kazanmanın, doğru insan olmanın, vatanına, milletine doğru insan olmanın, aslında bu Beşiktaş kültürünün içinde olan şeyler. Biraz da bunları da anlatmamız gerektiğini düşünüyorum çocuklara. Yani çocukları böyle de Beşiktaşlı yapabiliriz.
Hmm.
Sadece yıldız futbolcu üzerinden değil de.
<laughs> Evet, çok güzel. Ee, peki diğer derneklerle ilişkilerimiz nasıl başkanım? Mesela Türkiye'de diğer şehirlerde Ki Beşiktaşlı derneklerle ilişkiler var mı?
E var muhak-, muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Dayanışma var mı? İletişim?
Daha önceki yönetim zamanında birkaç e, yemeğimiz olmuştu. Orada işte Çanakkale Derneği ile iyi görüşüyoruz. Çanakkale e, Derneğimiz var. E, İstanbul'da görüştüğümüz dernekler var. Bursa'da yine Gemlik Derneğimiz var. Bizimle beraber hemen hemen eşdeğerde kurulan, yeni kurulan bir Gemlik Derneğimiz var. E tabii her zaman Beşiktaşlı Beşiktaşlı'yı her yerde tanıyor biliyorsunuz yani. E, görüştüğümüz dernekler, yakın İnegöl var, işte Karacabey, Bursa'da büyük olduğu için e, Bursa'da bir derneğimiz daha var. O, yani Beşiktaşlılar her yerde aslında birbirini çok iyi tanıyorlar ve iyi ilişkiler içerisindeler.
Ya mesela şey diyorum, ben mesela burada bir dernek üyesi olsam, işte ben kongre üyesiyim Beşiktaş'ın, divan kurulu üyesiyim. Mesela o kadar rahatım ki, o kadar keyifliyim ki gittiğim her şehirde mutlaka <laughs> mutlaka çok Beşiktaşlı var. Mesela çok ilgi var, alaka var, bunlar güzel şeyler. Yani Bursa e, Beşiktaş Kongre Üyeleri Derneği buradan diyelim ki Çanakkale'ye gitti. Orada herhangi bir derneği arayıp orada bir işte ne bileyim buradan bir ne bileyim ne götürülür? Döner götürdünüz, kestane <laughs> şekeri götürdünüz.
Kestane şeker, kestane şeker, kestane.
Yani e, böyle bir şey olabilir mi dernekler arasında?
Evet. Kesinlikle olmalı zaten hocam.
Ya ben mesela ararım ya, ben geliyorum, siz derneğinize kestane şekeri getireceğim <laughs> kardeşim.
Evet. Çok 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 enteresan bir şey söyleyeyim. Ben farklı S T K'larda da kendi profesyonel işim farklı bir iş yapıyorum tabii. Ee, oradaki S T K'larda da yine Bursa'yı temsil ettim, başkanlık yaptım. Çok şehre gittim. Biz bunu çok yapardık yani. Ben şimdi bugün e, nerede nereye gitsem ağırlanırım diye düşünüyorum. Kayseri'ye gitsem ağırlanırım. Van'da ağırlanırım. Hep gezdiğim çünkü oranın kendi S T K'larına ait başkanlarını da tanıdım. Çünkü çok güzel bir şey aslında başkanım. Yani işte geçenlerde Ankara'da bir arkadaşımın e, çocuğunun şey, cemiyeti vardı falan. Yani halen çağrılıyorsunuz. Oradan e, iki senedir görev almıyorum ama e, bu çok güzel bir şey aslında. İnsanın Türkiye'nin her yerinde e, gidecek bir kapısının olması veya çalacak bir kapısının olması çok güzel. Hele Beşiktaşlılık çok üst bir kimlik bence yani. Beşiktaşlılık kimliğiyle hangi kapı açılmıyor ki siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet, harika. Çok doğru söylediniz. Beşiktaş yalnızca bir spor kulübü değil Sayın Başkan. Türkiye'nin en önemli sivil kuruluşlarından, sivil yapılarından. Tabii ki bunu derneklerle, kongre üyeleriyle hep birlikte yapılan, geliştirilen, demin de çok güzel bir şey söylediniz. İyi insan olmak, iyi çocuklar yetiştirebilmek, iyi bir nesil yetiştirebilmek. Bunlar tabii ki hepimiz için çok değerli, çok önemli. Sizler de bu konuda büyük çabalar sarf ediyorsunuz. Öncelikli bir Beşiktaşlı olarak öncelikle bunun için size çok teşekkür ederim. E, ayrıca programımıza katıldınız, fikirlerinizi söylediniz. E, bunlar bizi biraz mutlu etti. Şöyle biraz değil, çok fazlasıyla mutlu etti. Burada yapılan şeyler e, sizin tarafınızdan dile getirildi. Amacınız dile getirildi. Mesela Türkiye'de çoğu insan dernekler Bilmiyorlar ne yapıyor dernekler, ne ediyor. Yani bunlar bir şekilde bilinmeli, e, takdir edilmeli ve bunlara destek verilmeli. Kulüp tarafından olur, taraftar tarafından olur, camiadan olabilir. O açıdan biz kendi adımıza, sizin adınıza ne yapabileceğimiz, yapabileceğimiz ne varsa e, göreve hazırız başkanım. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Teşekkür ederiz. Ben bir şey daha değinmek istiyorum hocam kapatmadan. Derneklerin sizin dediğiniz gibi şimdi laf lafı açıyor, söyleyince o geldi aklıma. Ee, biraz bu manada derneklerin ne yapıyor son zamanlarda biraz kötü anılıyoruz maalesef Beşiktaş e, içerisinde. Ben şunu söylemek istiyorum. Dernek, e, dernek yönetimlerinin, dernekteki sorumlu kişilerin Beşiktaş iç siyasetinden biraz uzak durmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani biz kongre üyesiyiz ve e, biz Beşiktaş armasının neferiyiz. Yani kişiler gelip geçici. Siz de bakın yıllarca Beşiktaş'ta çok üst e, düzeyde futbol oynadınız. Her yerde bunun e, kesinlikle saygısını, itibarını görüyorsunuz. Görmeniz de gerekiyor tabii. Ender kişilerden siz Beşiktaş tarihinde.
Sağ olun.
Ama e, derneklerin biraz bu e, ya şu doğru değil başkanım. Bir derneğin kaç oyu var? Ya bu kimseyi ilgilendirmiyor. Ben seçimlere katıldığımızda da hiçbir üyemize şuraya oy atacaksınız veya biz burayı destekliyoruz diye hiçbir şekilde böyle bir lanse, lanse etmedik ve e, her zaman işte e, genel kurullara, kongrede herkes bizim derneğimiz kendi imkanıyla gitti. Kimse kimsenin nereye oy verdiğini veya nereye oy vermek istediğini sormaz, bilmez. Biz bu Beşiktaş'ta bu siyasetten uzağız ve uzak olmak istiyoruz. Yani hani yine hep söylediğimiz bir şey var ya, e, Sayın Başkan, Onursal Başkanımız, Beşiktaş'a hizmet etmek istiyoruz ve kimsenin adamı değiliz yani.
Evet.
Net bu kadar. Bunu da söylemek istiyorum.
Başkanım harika bir final oldu. Ee, yani şu anki başkanımız Sayın Serdal Adalı başkanımızdır. Hepimizin başkanıdır. Şu anki teknik direktörümüz hepimizin teknik direktörüdür. Bunlara destek vereceğiz.
Kesinlikle.
Ee, yönetimimiz hepimizin yönetimidir. Ee, çok güzel. Bu lafın altına, bu lafın üstüne artık söyleyecek bir laf yok. Ben de programı <laughs> kapatayım müsaadenizle.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz tekrar.
Ee, bizi onur ettiniz burada. Çok e, ayağınıza sağlık.
O, biz onur olduk başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki F doksan programında buluşmak üzere. Hoşça kalın.